Kızlar merhaba. Yeni videomu açtım.
Merhabalar.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Sizi nereye getirdim ben?
Ee, biz bugün Köfteci Yusuf'tayız. Ee, Sirkeci'de.
Evet. Evet arkadaşlar, biz Eminönü'ne geldik. Alışverişten sonra böyle deniz manzaralı yemek yiyeceğiz. Şöyle sizlere çekiyorum arkadaşlar etrafı. Manzara süper.
Kullanmaya geldim.
Şöyle. Ümmü oturmuş baş köşeye.
Ben kraliçe, ana kraliçe.
Ha, siparişler verildi. Şimdi yemek yiyeceğiz arkadaşlar. İnşallah yerimiz birazcık dar da olsa yine de sizlere çekim yapıyorum. Şöyle harika bir gün bugün günlerden salı ama
Zeliş'e baksan yerimiz dar diyor. Ne dar?
e, oyun bilmeyen kadın yerim dar dermiş. Ben de çekim yapamıyorum.
Çifte telli bile onun yazdığı.
Yeri, çok aşamıyorum arkadaşlar, etrafta müşteriler oldu.
Şöyle arkaya doğru.
Mü, müşteriler olduğu için e tabii ki benim için yerim dar.
Şurada öyle de çek, oradan da çek.
Heh. Benim Afrodit'in yanında yerim orada koltuğum. Beş kişilik masadayız. E şimdi mamaları bekliyoruz.
Beş kişi olduk, masa dört kişi ya.
Evet, dört kişiyi beşe çıkardık. Zaten biz beş kişiyiz. Şöyle arkadaşlar. Heh, kalp. Denizin içinden bir kalp çıktı.
Gel gel. Şurayı çek. Kız Kulesi şey, Galata Kulesi'ni çek şöyle.
Heh.
Aşağıya kafanı.
Aa, içinden Hamiyet çıktı.
Çektin mi?
Çekiyorum, çekimdeyim zaten.
Ben de çıkıyor muyum içinde?
Tabi tabi. İçinden kalbin neler çıkıyormuş meğerse.
Canım benim.
Bak Afrodit'i de al kalbin içine.
O para mı?
Geliyor. Şey gibi. Emojiler de gidiyor ya böyle benim.
İşte arkadaşlar böyle biz şimdi yemek yiyeceğiz inşallah. Kısa da olsa size şöyle bir vlog çekeyim dedim.
Şey,
Biz nerede, siz oradasınız. Onun için şöyle birazdan durduracağım, yemek yerken de çekeceğim. Arkadaşlar.
Buradan doğru mu?
Deniz de o kadar güzel ki pırıl pırıl. Pırıl pırıl.
Ben sana
Bakın arkadaşlar, vapur geçiyor.
Ada vapuru yandan çarptılar. Geçiyor vapur.
Gideriz gideriz.
Ada vapuru çaklanmış.
Nereye? Kahvemizi içeriz.
Bizi gönderiyor, onlar ikisi gidiyor bak.
Anahtarım var değil mi?
Bakın arkadaşlar, vapurlar sıra sıra.
Biz nereye gidecekmişiz?
Bunlar kahve için ağzımıza gidiyor.
Hülya abla anahtarı üstünü
Gelmiyormuş, yok diyor.
Ben de bugünlük yeter burası.
değil. Bence Eve hayatım bir şey söyleyebilir miyim?
Eve gidelim.
Eve gitme, üstünü değiştirme. Git direkt kütüphaneye.
Olabilir, siz geze kalabilirsiniz, olur, bize uyar.
Yemeğini de ye. Bir daha eve gitme.
Şöyle arkadaşlar.
Anam bak Hülya.
Zaten Hamiyet'in yemeği gel.
Ben, benle Zeliş şimdi gidiyoruz değil mi Ümüş'üm?
Hamiyet'in yemeği de geldi.
Nereye? Eve?
Tamam o zaman eve git. Perdeleri kapat masa.
Evet arkadaşlar bakın.
Alın Müşa.
Ekmeklerimiz geldi.
Benimki de geliyor.
Şöyle.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Ekmek arası.
Bir döner daha alacaktım. Sen döner miydin?
Ha.
Aha, gelecek şimdi. Ekmek arası döner yiyeceğiz arkadaşlar.
Yok hayatım, başla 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 fark etmez.
Afiyet olsun kızlar.
Seninki daha sıcak olur.
Teşekkür ederiz.
Efendim?
Seninki daha sıcak gelecek. En son seninki.
Ha, hayırlısı. Ayran sen mi istedin?
Ben ayran içemiyorum.
Afiyet ayran sen mi istedin?
Yok canım, ben ayran içersem bayılırım.
Eke ev yoğurt.
İçinde nerede döner?
Al kolanı al.
İçinde döner bulamadın mı mı?
Şimdi döner yok.
Kız bunun içinde döner nerede var?
Ben dedim ki yüz elli lira olsun dedim.
Bak şurada. Kendiniz gramajını çoğaltabilirsiniz değil mi?
Çek, çeksene şunu. Ne ya?
Arkadaşlar biz şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Şuradan çekim ne kadar olursa şöyle biraz heh, şöyle koyacağım arkadaşlar. Ben de karşı, karşıya geçeceğim. Yiyeceğiz arkadaşlar. Afiyet olsun. Kim ayran istedi?
Salatamızı getirmiyorlar.
Salata mı var?
Ha. Aa, benim dürüm de küçücük ha. Ben sen ben sana ne gördüm ben bu dürüme dürüm de küçük.
Şey, kantinci vardı benim dediğim yer. Oraya da gidebilirdik.
O telefon benim orada, çekim yapıyorum.
Tamam, sıkıntı yok. Gitme abla.
Acı turşu, acı biberiniz oluyor mu?
Şey, salata da getirecektim ya. Evet ya, size yine yine ekmek var. Benimki iyicene.
Ben
Benimki iyicene baksana lütfen.
ben şey yiyemiyorum. Öyle başta taze olmuyor.
Şimdi hiç yok. Dünya nereye doğru?
Biber geliyor, biber. Alacağım alacağım birazdan.
Ekrem'in bitti. Köfte gelecekti, salata gelecekti, gelmedi. Ben bir tane bir köfte alabilir miyim?
Köfte yarım olsun. Tamam.
Ne kadar olur fiyatları? Yarım
Arkadaşlar müşteri oturdu. Şimdi alayım ben telefonumu.
Anam benim Ferhat biz giriyoruz mesela. Ama bizim o gittiğimiz yer var ya, o Şire şey.
Şimdi biraz durdurayım arkadaşlar.
Kızlar bana bakın. Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi yedik, çıktık şimdi. Nereden ileriden geçiyoruz değil mi?
Evet. Şimdi gidiyoruz. Yemeğimizi yedik.
Evet.
Şimdi gidiyoruz, peynirimizi alacak eksiklerimizi alalım. Doğru.
Bence sen konuşma Zeliş.
Sen mi konuşacaksın?
Sen çek.
Heh.
Üstü alt sesi de Hamiyet abla yapsın.
Hamiyet konuş canım. Tercüman.
<laughs> Alt yazı. Yok canım ben almam.
Hadi karşıya geçelim, karşıya. Kızlar yol boş.
Sen denizi niye çekmedin?
Çektim.
Diyarbakırlı.
Şurada şurayı da çek Zeliş.
Ha? Evet arkadaşlar bakın şurada.
Nil Kara İbrahimgil'in konserine gelmiş.
Köfteci Yusuf'u çektik. Karnımızı doyurduk arkadaşlar. Şimdi eve doğru gidelim. Peynirlerimizi alalım Hamiyet.
Evet. Kahvaltılıklarımızı alıp gideceğiz evimize.
Tamam. Hava da pırıl pırıl arkadaşlar.
Tam gezmek havası Emine.
Işıl ışıl.
Dinlemiyorum. Bak türkülerin bana hitap eden dinlemiyorum. Berber Martin'in
İstikamet nere Ümmü? Ev.
Eminönü. Ay senin evini de be. Ev kaçma yatıyor orada.
Eve eve gitmek istemiyor Ümmü'yü saldım ben bugün.
Biraz uzak dur evden.
Evden uzaklaş diyor bana. Nereye gideyim Ümmü?
Bırak.
Deniz, Ümmü denize atlayalım hadi. Mayolarınızı aldınız mı kızlar?
Birazcık kendin için yaşa.
Yaşa.
Yok. <laughs> Valla Ümmü çok güzel yüzü.
Mayo yok. Almadınız mı?
Ümmü bir sene bana öğretiyor.
Arkadaşlar mayolarımızı almayı unutmuşuz. Yoksa biz denize girecektik ama
Kursa gidiyorsun öğrenemiyorum. Bir haftada bir gün. Bir şey olmuyor. Ne?
böyle arkadaşlar.
Bir günde ne öğreniyorsun?
Biraz da peynircinin orada çekim yaparım.
Yazdım ben.
Sen ne öğren öğren yok.
Ondan sonra arkadaşlar peynircide de çekerim.
Oranın uğraşımın her yerlerini çürümüş.
Sonra tramvaya doğru gideriz.
Gerçekten içindeydim ya.
Açık havada, güzel havada Eminönü. Bir Eminönü havası alalım dedik. Aslında Eminönü havası da herkesin ufak tefek eksikleri vardı arkadaşlar. İhtiyaçlarımız vardı. Tabii ki biz onları almaya gittik. Öyle gitmişken de biraz da vakit geçirmiyoruz desek yalan olur.
Girmeyi verin. Madem götürüyorsun çocuğu. Gireceğim diyor.
Öyle arkadaşlar. Şimdi birkaç ışık geçeceğiz, sonra meydandayız. Öyle. Şimdi alışveriş zamanı. Şimdi de arkadaşlar şöyle yoğunluktan çıkıp biraz kuru yemiş, biraz şöyle peynir, kahvaltılık bir şeyler almaya başlayacağız.
Pardon pardon.
Gel Afrodit. Sabah giderken gördüğümüz kahvaltıcıya gidelim.
Haydi geçin kızlar. Keçi kızlar diyecektim size. Şeylere, kuru yemişlere bakalım. Böyle hızlı gittiğimiz için arkadaşlar biraz şey oluyor ama.
Zeytin ikram edeyim.
Biz sabah gelmiştik.
Bakmamışlar mı esnaflar?
Sabah dedik size alacağız demedik mi?
Yok abla.
Yedim ya.
Esnaflar size bakmamış abla.
E bize bize hiç bakmadılar.
Yorulmuş mu? Baksana abla.
Peynir falan vermediler.
Ablaların açlıktan gözünün altı çökmüş, gözlük takıyorlar bak.
Ben ağladım ağırdı, bayıldım.
Sırf gözükmesin diye ama.
Bu hangisi?
Bakın çekiyorum tezgahınızı.
Çek çek abla çek.
YouTube.
Zeki fenomen o.
YouTube'a.
Alsan da biz de sevinsek.
Hala.
Alacağız şimdi zaten, almaya geldik.
Kemal Sunal'ın bir sahnesi vardı ya.
Sabah söyledik alacağımızı.
Ablam geldi ablam ya.
Evet.
Tabii ki.
Zeytinden kaç kilo?
Ablacığım gel.
Yok, peynir alacağım.
Kız bir şey olmaz be ya. Ablacığım gel be, havalı ablam benim güzel.
He, bu Afrodit zaten.
Demet takalım.
Bakın bize peynir ikrama bakın arkadaşlar. Oh.
Çay hemşerine geldi.
Vallahi sen iyi abla.
Oh oh oh. İkram sonsuz bize.
Hiç.
Tabii tabii canım. Aa, abla sen çok kamerayı tuttun öyle al biraz ye de öyle.
E tabii ki.
Kamerayı boş ver ya.
Var ya.
Tabii ki.
Hiç. Şöyle. Buyurun buyurun.
Bro.
Bir tane ben alıyorum.
Polyester istemiyor.
Bir tane de ben alayım ondan.
Var mı?
Hepimiz alıyoruz arkadaşlar.
Vereyim mi abla? Hadi bakalım üç ona beş ona üç ona beş ona.
Bir tane de bir tane de şundan alayım.
Tamam hadi bakalım üç beş demeyelim.
Bro bu düşecek.
Esra döküm.
Evet.
Aa, saniye nedir? Aynı dili konuşuyorlar.
Ben kurmaçı.
Kör yiyesin zıkkım olasıca bir.
Biz biz kurmaçiler.
Bir şey demedim dedim.
Olur mu canım?
Çok güzel peynir, çok güzel dedim.
Afiyet şifa olsun dedi.
yirmi üç otuz altı çek.
Ablama bir tane de ondan ver.
Şöyle arkadaşlar.
Üç tane biri istemişti.
Alışverişimizi yapalım en son haliyle.
Üç tane sen mi istedin?
Üç tane kim istedi abla?
Yok. Üç tane. Evet arkadaşlar, böyle bir Eminönü turumuzdan da bugün bu kadar olsun.
Bitiriyoruz artık.
Evet, şimdi neye bineceğiz? Tramvaya bineceğiz.
Evet.
Hadi gelin. Ümmü çıktı bile. Tam da güneşe gitmeden neyse arkadaşlar, burada videomuzu kapatalım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir başka bir başka videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Hoşça kalın. Burada ne olmuş? Burada ne olmuş? Bay bay.
Ümmü oradan bakın.
Ümmü abla sana dört lira vereceğim.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Telefon çaldı o arada. Evet Ümmü.
Ümüş.
Hoşça kalın.